Anladım. Şimdi anladım. Sen tatlıcısın değil mi? Yani tatlı yapıyorsun. Bunu öğrendiğime çok sevindim. Hem biliyor musun? Ben tatlıyı çok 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 severim. 8 kap tatlı yiyebilirim ama yedikçe yiyesim geliyor. Biliyor musun? Sen Kalküta'ya geldiğin zaman kocamdan bana bademli irmik tatlısı getirmesini istemiştim.
Aman tanrım Bondita, sen ne yaptığını zannediyorsun? 7 tabak tatlı yedin ve şimdi de 8.'yi mi yiyorsun?
Annem insanın lokmasını saymak ayıptır der. Yoksa kendi yediğini hazmedemezmişsin.
<laughs> Bondita, insan 7 yani 8 tabak tatlı yiyince zaten hazımsızlık çeker.
Hiç de bile anirudh. Ben bunlardan bir tabak daha yerim biliyor musun? Hem hayatımda hiç bu kadar lezzetlisini yememiştim.
Haklısın Bondita. Bunlar meşhur bademli irmik tatlıları. Kalküta'nın her yerinde var. İstediğin her yerde bulabilirsin bunlardan.
O zaman bana söz vereceksin. Ne zaman iş için Kalküta'ya gidersen bana bu bademli tatlıdan getireceksin anirudh. Tam 8 kapı istiyorum. Ne bir eksik ne de bir fazla.
8 kap mı istiyorsun?
Daha azı bana yetmiyor Anirudh'cum. Daha fazlası da bana çok gelir.
Çok mu gelir? Pekala Bondita. Ne vakit iş için Kalküta'ya gidersem sana tam 8 kap bademli irmik tatlısı getireceğim. Ne bir eksik ne bir fazla.
Biliyor musun? Kocamın evinden çıktığımdan beri bir tane bile tatlı yemedim. Hatta o kadar ki bademli irmik tatlısının tadını unutmuş gibiyim.
Bay Gandhi ile görüşüp onu köyüme götürdüğüm zaman annemle birlikte yiyeceğim. Böylece ikimiz beraber tatlının tadını çıkarmış olacağız. Birlikte çok çok büyük bir kutlama yapacağız. Çünkü köylüler bizi artık rahat bırakacak.
Evet. Elbette rahat bırakacak. Çünkü artık benim iznim olmadan kimse sana dokunamaz. Ayrıca ben tatlı satmıyorum. Ama ona yakın bir şey sattığım doğru.
Öyle mi?
Git. Git hadi dinlen biraz. O güzel yüzünün parlamasını istiyorum. Böyle soluk durmasın. Tamam mı? Rama'ya, Sora'ya götürün yatsın. Giyecek bir şeyler de verin. Hadi ona yardım edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.